Abi benim düşünmediğim şeyleri düşündüğümü söylüyorsun ya.
Düşündüğünü değil, bak şöyle düşün. Rabbil Alemini bilmek lazım. Şimdi Rabbil Alemin hayrı veriyor değil mi? E şerri de o yaratmıyor mu? Şimdi düşünsene, tek mutmain olmuş nefislerin kalpleri artık selimdir. Yani sakindir, sükunetlidir. Daha vesvese bilmem ne. Çünkü nefis iman ediyor. Hakikate insanın özü ulaşıyor. Şimdi ama insan ilerliyor, ilerliyor, ilerliyor. Bazı insanlar ilerleyip de düşmüyor mu? Gerisi geri gidiyor değil mi? Bunun için ne yapıyor Allah sence?
İçeride.
İşte o senin göremediklerin var ya, göremediklerin, o içeride diyorsun ya, düşünmedim diyorsun ya, onlar kalbinde var ya, işte onları devreye sokuyor.
Hmm.
Adam diyelim ki sofi oluyor, derslerini çekiyor, belli bir zaman sonra bırakıyor. Şimdi adama gitsen dersi çekerken bunu söylesen kabul eder mi? Etmez. Sen de etmezsin. Kaydı öyle. Ama öğren ki Yüce Allah'ı bilmek lazım. O zamanında alınan vesveseler kalpte durur. Tamam mı? Ama insan onu göstermez. Sadık olursa, kaideye kurallara uyarsa Allah Azze Celle Celle onları örter. Kemalata da ulaştığı zaman zaten onlar zaten dökülür gider. Ama kemalattan önce Allah muhafaza etsin. Eminlik ne yapar? Perişan eder değil mi? E şimdi ya da ümitsizlik değil mi? Şimdi adam ilerler ilerler ilerler. otuz kırk yıl sonra şeytan geliyor. Şimdi otuz kırk yıl sonra şeytan geldiğine göre kafanı çalıştır. Bu gelecek.
Demek ki içeride.
Bu gelecek. E Allah Celle Celaluhu de e, sana hidayeti vermiş. Sen de otuz kırk yıl aynı kafada kalıyorsun. Bir düşün şimdi. İmtihan var mı? Var. Şeytan da bu kadar bekliyor mu? Bekliyor. Neyi yaratır Allah şimdi? Gördün? Senin o yok zannettiğin, o içeride saklı olan ne çıkacak meydana? Düşünceler. O vesveseler zamanında alınmış, zamanda o şeyleri. Karşılığını sen onu o zaman çıkartmamışsın içeriden. Anladın mı? Çıkartmadığın için mürşide gitmiyorsun ya. Paylaşmıyorsun ya. E düşün şimdi mürşide gitmedin, paylaşmadın, savaşmadın. Onu örttün sen. İşte Yüce Allah Celle Celaluhu diyelim ki e, ben ilerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum diyelim. Benim için de geçerli. Anladın mı? Ama ilerlemiyorum. Kendimce ilerlediğimi zannediyorum. Eğer Allah Celle Celaluhu de memnun değilse imtihan edecek ya. Saldı mı saldı. Kimi şeytanı? Ne yaptı nefsi? Gıdıkladı şeytan. Onlar tekrar zuhur ettiği zaman ne oluyor kardeşim?
Gidiyor.
Direkt kardeş gerisi geri düşüyorsun. Çünkü emin olmak yasak. Ha mutmain olsan dahi bilen olamıyorsun. Ama mutmain ya insan. Sıkıntısı yok. Çünkü o artık şuuru tam olmuş, yakinen imana ulaşmış, Rabbinin imtihanlarına geçmiş, o istisna. Diğer türlü şimdi insan kendine mutmain zannettiği için bunları da bilmiyor. Esat ne mutmainliği zaten. Zaten öteki türlü makbul olan nedir? Kamillerden sonra en makbul yerde kullar irşada girenler. Bir mürşid kamilin gönlüne girip seyri sülük yaşayanlar. Bunlar da ne oluyor? Uykuda olduğunda uyanıyor. Ahmak olduğunu uyanıyor. Cahilliği de uyanıyor. Ee, nefsini artık anlıyor yani. Anlamaya başlıyor. Bunlar da kıymetli. Kıymetsizler kim? Esfelinler. Emmareden esfeline dönenler. Ama emmare bazen levameye dönüyor ya. O da hep çalışıyor. Yani o da bitiktir. O da Allah Celle Celaluhu'nun izniyle yani badireleri çeker. Kefaret lazım gerekiyor ya. Dünyada kefaretini yaşayamamış oluyor o arkadaş. Ne zaman yaşıyor? Ölüm anında, kabirde, mahşerde. Oldu sırattan düşüyor aşağıya. E, kefaretini yaşıyor. Gördün şimdi inceliği. Yani kaideler bellidir. O yüzden şimdi sen görmüyorsun, görmüyorsun. Zaten sen görmediğin için, bilmediğin için sana esfelin deniyor. Ya da emmare deniyor. Zaten görsen, bilsen emmare olamazsın ki. Mulim olman lazım ya da levamenin yukarısına, yani levame ile mulimeye dönmen lazım. Yani nefsin. Öteki türlü levame de olsan kendini kınamaktan çok meşgul olduğun için, yoğunluk olduğu için gene düzgün uyanamazsın. Ama bu böyledir. Yani Yüce Allah Celle Celaluhu'nun işlerindendir bu. Anladın Celil? He, tamam.